Selam herkese. Bugün saçlarımı boyatmaya geldim. Şöyle arkadan göstereyim size aşamasını. En son Türkiye'de boyatmıştım bu geçtiğimiz yaz. Ama gelin görün ki uzadı. Dipler aldı başını gidiyor. Biz de bugün Almanya'da saç videosu çekmek için birazdan saçlarımı boyatmaya gidiyorum. Umarım aşama aşama sizlere gösterebilirim saçlarımı. Arkadaşlar izin isteyeceğim. Hani çekebilir miyim diye. Eğer videoyu yine sorunsuz sizinle paylaşıyorsak anlayın ki çekmişizdir zaten. Almanya'da saç boyama işlemleri nasıl oluyormuş? Hadi gelin bakalım nasıl oluyormuş. Neye niyet neye kısmet. <laughs> Ben diye geldik. Benden önce Ozan oturdu koltuğa. Bu ne şanstır ya.
En son Türkiye'de saçını kestirmiştin.
Evet, Akçay'da kestirmiştim en son yazın.
Akçay'da kestirmiştin. Ha.
İyi uzamış.
Peki kaç ay oldu? 3 ay oldu.
O olmuştur Ağustos.
3 ay oldu. 3 aydan sonra. Evet.
Değişik görünüyorum şu an. Kendimi şu an çok garip hissediyorum. <laughs> Evet. Şimdi kılıcımı bekliyorum. Geliyorum. Şurayı bir kılıç. Gardınızı alın, geliyorum. Gladyatör. Ne oldu? Sarı civciv. Değil mi? Sarı civciv diyoruz biz buna. <laughs> Ay ne güzel kokuyor. Evet. Üçüncü aşamamızı da bitirdik. Bakalım nasıl olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Saçlarım çok yıpranıktı. Çok kırık. Uçları da kırık. Kendi de yıpranık bir saç modeline sahibim. Yani çok işlem gördüğü için çok yıprandı. Umarım kurtaracağız saçı. Bakalım elimizden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyor arkadaşım. Yıpratmadan. Ama açılma işlemi ne kadar ne olursa olsun yıpranıyor. Böyle lastik gibi oluyor. Olmuyor değil. Hazırlayıp bakalım. Acaba hangi renk olacak? Da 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 dam.
Herkese tekrar merhaba.
Merhaba.
Almanya'da saç boyama işlemleri gerçekten çok zor. Eğer saçımı boyatmamış olsaydım bunların ikisini de mecbur boyatmak zorunda kalacaktım. <laughs> Bakışlara bak.
Yani <laughs>
<laughs> Evet, yani boyayı alıp evde kendimiz yapmaya başlayacaktık. Hani anlayacağınız bugün Almanya'da saç boyama işlemleri yapıldı bana. Gayet memnunum şu anki renginden. Ama şu oldu, bir taşla iki kuş vurduk.
biz de memnunuz.
Ozan da saçlarını o anda kesti.
Özlem bana dedi ki Ozan dedi sen dedi istersen saçlarını kestirsene. Zaten kimse de yoktu fazla sırada. Bir de Almanya'da yani bu tür işlemler için bile randevu almanız gerekiyor. Randevuyla gidip ancak işlerinizi halledebiliyorsunuz. Hele ki bu korona döneminde mutlaka hani randevuyla gitmek zorundasınız. Neyse ki Allah'tan yani Hakan da sağ olsun dedi. Ozan dedi tamam dedi gel dedi. Müsait dedi. Senin dedi saçlarını keserim dedi. Aradan çıktım. Vaziyet bu.
<laughs> Gerçekten.
Bu.
Yani bir taşla iki kuş vurduk.
Kesim yaptım.
Bana niyet gittik. <laughs> Ozan da sebeplenmiş oldu.
Evet.
Burada kendi adıma kuaför bulduğum için çok mutluyum.
Bu arada özür dilerim sözünü kesiyorum. Kuzenim de kuaför, yeni kuaför dükkanı açtı. Yani bizim buraya 1,5-2 saat.
Sana geleceğiz abla. <laughs>
Handan abla izliyorsan videoyu kusura bakma. <laughs> Bu sefer böyle oldu kuzenim benim.
Seni öpüyoruz Handan abla buradan.
Seni çok öpüyorum.
Ama sana geleceğim.
Hayırlı olsuna ekstra geleceğiz yani.
Söz. Evet.
Dikkat ettiyseniz bayan ve erkek aynı yerde.
Aynı yerdeydi. Evet.
Almanya'da %80, %90 böyle arkadaşlar.
Yani bayan bir tarafta, erkek bir tarafta ama aynı dükkan içerisinde hani birbirlerini görebiliyorlar.
Aynı dükkan içi ama.
Arada kullandıkları ortak alanlarda tabii ki mevcut.
Ama kimse kimseyi asla rahatsız edebilecek durumda değil. Türkiye'de de var aslında bu. Ben birkaç tane yerde gördüm.
Ben hiç görmedim. Hiç denk gelmedi bana.
Ben gördüm. Ben gördüm. Türkiye'de de var aslında bu tarz yerler. Ama tercih edilir edilmez size kalmış bir durum. Bugünkü videomuzun içeriği Almanya'da saç boyama, saç kestirme işlemleriydi. Biz memnun kaldık. Umarım sizler de videoyu izlediğinizde memnun kalırsınız. Ne diyoruz?
Videomuza abone olmayı
Beğenmeyi
Zil butonuna basmayı.
unutmayın.
unutmayın. Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.